Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Özge Yağız sonunda müjdeyi verdi, Minik Gökberk yolda. Tüm detaylar bu videoda. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Türk televizyon dünyasının parlayan yıldızlarından Özge Yağız, uzun süredir hayranlarını merakta bırakan büyük haberi sonunda paylaştı. Kamuoyundan uzak özel hayatıyla dikkat çeken genç oyuncu, eşi ve meslektaşı Gökberk Demirci hakkında en güzel haberi, "Küçük Gökberk yolda" diyerek duyurdu. İşte Özge Yağız ve Gökberk Demirci çiftçinin mutlu bebek haberinin tüm detayları. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin tanışması ve ilişkileri, televizyon ekranlarında sevilen yüzlerin arasındaki uyumu gören hayranları tarafından büyük heyecanla takip edildi. Perde arkasında başlayan dostluklarını kısa sürede aşk hikayesine dönüştüren ikili, magazin dünyasının yoğun baskısından uzak kalmayı tercih ederken, özel hayatlarını korumaya da dikkat etti. Ancak Özge Yağız'ın son aylarda sosyal medya paylaşımlarındaki giderek dikkat çeken detaylar ve pozitif enerji, hayranlarını "Bebek için güzel bir haber var mı?" diye düşünmeye sevk etti. Konuyu gündeme getirmişti. İşte beklenen açıklama. Genç oyuncu Özge Yağız, önceki gün Instagram hesabından yaptığı yürek burkan paylaşımda, "Minik Gökberk yolda. Mutluluğumuz tarif edilemez." sözleriyle hamilelik haberini duyurdu. Karnındaki bebeğinin fotoğrafını ve eşi Gökberk Demirci ile mutlu anlarını paylaştığı fotoğraflar, takipçilerinden dakikalar içinde yüz binlerce beğeni ve tebrik mesajı aldı. Özge Yağız'ın bu açıklaması sadece hayranlarını değil, sektör dostlarını da sevindirdi. Oyuncunun arkadaşları sosyal medyadan Özge'yi tebrik ederken, minik Gökberk'in dünyaya gelmesiyle ilgili heyecanlı yorumlar da günlerdir yağıyor. Gökberk Demirci, sosyal medyada paylaştığı videoda duygularını şöyle dile getirdi. "Özge ile hayatımızın en güzel macerasına başlıyoruz. Küçük Gökberk'in gelişi bizi çok heyecanlandırıyor. Onu sağlıklı ve mutlu bir şekilde görmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz." Oyuncu çift, bu açıklamanın ardından birçok televizyon kanalı ve dergiye özel röportajlar vermeye başladı. Her röportajda bebek sahibi olmanın heyecanını ve onlar için ne kadar özel bir anlam taşıdığını samimi bir şekilde dile getiriyorlar.
Özge Yağız ve Gökberk Demirci bu heyecanlı süreci evlerinde büyük bir mutluluk ve özenle yaşıyorlar. Bebek odası hazırlamaya başlayan çift, daha kaliteli ve sağlıklı ürünler tercih ederek miniklerine en iyi başlangıcı vermek istiyor. Özge Yağız'ın hamilelik döneminde beslenme, sağlık ve psikoloji alanında profesyonel destek aldığı ve doğuma kadar tüm detayları planladığı biliniyor. Gökberk Demirci, eşinin her zaman yanında olup ona destek oluyor ve bu süreci birlikte yaşamaktan çok mutlu. Sosyal medyada milyonlarca takipçisi bulunan Özge Yağız, yaptığı açıklamanın ardından kendisine gelen binlerce tebrik mesajı ve sevgi dolu sözlerden çok etkilendi. Kısa sürede minik